Milli mücadelenin
Mustafa Kemal'in İstanbul'a gitmeden önce son uğradığı yerlerden biri de Mersin'di. Burada yirmi üçüncü Tümen Komutanı Albay Bahaettin Bey'e şu talimatları vermişti. Türk orduları Çukurova'dan çekilecek ve bölge yakında işgal edilecektir.
Bana inanmazsan söylet atanı, kara günler göre, göre kurtardık. Unuttun mu emeğini atanın, deden yok mu senin şehit yatanın, bütün çevresine nurlu vatanın, ceset kana öre, öre kurtardık.
Kitabın Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla basıldığını da sizlere duyurmaktan büyük bir onur duyuyoruz.
Portakalı soyamadım, gemesine doyamadım efendim, güzelim var.
Sende gönül sevdası var, denizlerin sedası var. Gençlikte neler geldi garip başıma.
Sayın Başkanım.